Genellikle livelerde gözükmediği için, çok aşağılarda oldukları için gözükmüyor arkadaşlar. Hani birisi şikayet etmediği zaman da yöneticiler göremiyor bu live'i. Ee, ondan sonra hediye aldıkça aldıkça işte sıralarda yükseliyor. Live'leri gezerken ilk onda olduğu için gözüme çarpıyor ve benim keşfetime düşüyor. Böyle bir şey giyip askılı, içine de bir şey giymeden habire şöyle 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 yaparak gösteriyorlar yani. Tel tek teşekkür ederim. Yani yapamazsınız. Böyle bir şey yasak zaten. Siz ne haddinize bir şeylerinizi göstermeye çalışıyorsunuz, hediye kasmaya çalışıyorsunuz. Adam gibi giyinin, iste, atmak isteyen atar yani zaten. Hediye isteyebilirsin ama sen bu şekilde böyle yaparak hediye isteyemezsin. Çoluk çocuk var burada. Çoluk çocuk senin yayınını izliyor, giriyor bu yayına. Terbiyesiz. Senin yerin burası değil o zaman. Sen git başka bir platformda başka bir şekilde yayın yap. TikTok'ta